Neyin?
Kırılıyor.
Ya bayağı bildiğin okyanusun ortasından falan gidiyorlar ha.
Dolayı sertleşmiş ve şey yapmış, yapışmış oraya.
Aynen. Aynen.
Bayrak?
Hep tırnak.
İrlanda bayrağı.
İrlanda.
Kanada bayrağı. Pardon.
Kanada mı?
Kanada bayrağı.
Yanlış bilgiler verme aşkım.
Lavuklar tırnak yapıyor. Vida da yapıyorlar.
Abi.
Şuna bak, yavrusu gibi duruyor.
Bir yerinde bile var sadece.
Yani o da tutsun diye.
Adı tutsun diye diğer yerlere hepsi tırnaklı.
Tırnak ne oluyor? Isınıyor,
Isınıyor, kırıyor. Tabii. Kırıyor, kırılıyor.
Hep odalar bak, o camlı olan yerler var ya.
Evet.
Oda.
En altında ne çıktı?
Masa sandalye var balkonlarda.
Karton. Karton, beyaz karton.
Viking Sea.
Abi beyaz yansıtıyor işte. Beyaz karton koymuş.
Daha büyük bak.
En altta beyaz karton var.
Yanındaki.
Norwegian Cruise Line. Oo, üstte ne güzel AVM tarzı bir şey var. Alakart restoran mı var yukarıda?
Atma. Atma.
Bunun bayrağı ne?
Galata Port aradan çek bak, aradan Galata Port.
Galata Port da şurada mı? Galata Port musun be? Bu videoyu minikslere armağan ediyorum.
Aqua Park diye bir şey var, gördün mü? Aqua Park'ın şeyi var orada. Orada aşağı kayıyorlar.
Evet. Zenginlere bu dünyada ölüm bile yok be. Bunlar kim?
Kayalara doğru bakıyor.
Yok be, şey o. Hepsi
Ben seni şimdi bir gezdireceğim Galata Kulesi'nden doğru bir Taksim Taksim.